Ey yerlerin ve göklerin ve bu ikisi arasında bulunan her şeyin yoktan var edicisi Rabbim! Melik sensin. Senden başka ilah yoktur. Sen benim Rabbimsin ve ben de senin kulunum. Nefsime zulmettim. Günahlarımı itiraf ettim. Tüm günahlarımızı bağışla. Ya Rabbi, şüphesiz günahları ancak sen bağışlarsın. Bizlere ahlakın en güzelini ver Rabbim. Onun en güzelini ancak sen verirsin. Ahlakın kötüsünden de bizleri uzaklaştır. Zira kötüsünden ancak sen uzaklaştırırsın. Allah'ım, senden faydalı bir ilim, temiz bir rızık ve makbul bir amel dilerim. Yüzümü Hakk'a yönelerek gökleri ve yeri yaratana çevirdim. Ben ona ortak koşanlardan değilim. Namazım ve diğer ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Onun ortağı yoktur.